İyi geceler arkadaşlar. Bu eğitim konumuzda işleyeceğimiz konu spekülatör veya ya da spekülatif fiyatlama borsada. Bakın, Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre spekülatif kelimesi anlamı felsefe açısından kurgusal, ticaret açısından saptırıcı şeklinde verilmiştir. Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre spekülatör kelimesinin anlamı vurguncu demek. O zaman spekülatif fiyatlama nedir? Vurgun fiyatlaması demektir. Şimdi bir arkadaşım yorum yapmış bir şirket için. Olumlu şey söylememişsin. Sen her hisseyi olumsuz diye değerlendiriyorsun. Efendim, senin yüzünden hisseyi almadım, hisse prim yaptı. Değerli yatırımcılar, her videomda aşağı yukarı söyledim. Şimdi bu arkadaş ne zaman kanala abone olmuş, hangi videoları seyretmiş bilmiyorum. Seyrettiği, ilgilendiği kendi hissesi. Buranın hala misyonlu ve vizyonunun ne olduğunu bilmeden saçma sapan yorum yapıyor. O yüzden ben bu kanalın çok kalabalık olmasını istemiyorum. Çünkü adam bulunduğu yerin neye hizmet verdiğini, hangi amaçla böyle bir yayın yapıldığının farkında değil. O alışmış sosyal mecrada efendim burayı salt şirket değerlemeden ibaret bir kanal zannediyor. Hep şunu söyledim. Arkadaşlar, borsada iktisadın ve ekonominin kurallarından daha ziyade insan mühendisliğinin kuralları çalışır. Eğer burada sadece iktisadın ve ekonominin kuralları geçerli olmuş olsaydı bütün iktisat, işletme, ekonomi uzmanları, akademisyenleri, bilim adamları dünyalıklarını borsada yaparlar. Bunu defalarca söyledim. Şimdi arkadaşımızın söylediği hisseyi ben yaklaşık 1,5 sene önce, bakın fiyatını da veriyorum, 9 liradayken ederinin altında işlem görüyor diye, hatta o zamanlar hisselerin olması gereken fiyatını buradaki abone arkadaşlarla paylaşıyor. Hisse 1,5 sene önce borsada 8 lirayla 9 lira arasında gidip gelen bir fiyatlanmaya tabi tutuluyor ve ben olması gereken fiyatını da gösterip ederinin çok altında olduğunu ifade etmişim 1,5 sene önce. Şimdi sen kanala dün gelmişsin, 1,5 sene sonraki hissenin buradaki değerlendirilmesini incelemişsin. Hisse gelmiş 60 liraya, 1,5 senede %750 prim yapmış. Bakın hiç önemli değil. Ne kadar prim yaptığı önemli değil. Şimdi sen 1,5 sene önce 9 liradayken ben bu şirketin değerlendirmesini yaptığımda sen bu kanalın farkında değildiysen, sen bu kanalda değildiysen benim ne suçum? Şimdi 1,5 senede %750 prim yapmış ama bakın %750 prim yapmasına takılmayın. Bu daha yapmayacak anlamına gelmez. Bilançosu doğrultusunda. Şimdi artık o tarihlerde hangi tarihte 12 aylık bilançosuna göre herhalde onu söyledi. Diyelim ki o tarihte de hisse olsun 40 lira 45 lira. Fakat o tarihte hissenin bilançosunda, mali tablolarında bir zayıflama var. Nasıl zayıflama var? Şirket karlılığı zarara dönüşmüş. Evet, ortak karlılığı artış kaydetmiş ama şirket karlılığı zarara dönüşmüş. Efendim, borçları, ticari borçlarının yanı sıra kısa vadeli yabancı kaynak yapısını ana teması finansal borçlarından kaynak.
Ve şirket yorgunluk, bezginlik gösteriyor. Bu hemen olmasa da kesinlikle bir süre sonra hissenin borsadaki işlem gördüğü fiyata yansıyacaktır. Yani hiç kimse lastikleri yıpranmış, motoru yağ kaçıran, yağ yakan, efendim rektefiye gerektiren bir arabayı olması gereken değerin üzerinde satın almaz. Sen şimdi borsada fiyatlamanın nasıl yapıldığını, spekülatif hareketlerin ne olduğunu bilmeden yani böyle nasıl tabir edebileceğimi bilemiyorum. Saçma sapan yorumlar yapıyorsun. Şimdi bakın arkadaşlar, diyelim ki ben bir spekülatörüm. Borsada diyelim ki farz edin ben bir spekülatörüm. Bir şirketin hissesi 2 liradan işlem görüyor borsada. 2 liradan işlem görüyor. Ve ben bunun prim yapacağını düşünerek, öngörerek başladım hisseleri ufaktan ufaktan toplamaya. 2 liradan aldım. Kağıt bir müddet sonra 4 liraya çıkarttım. Kağıdı 4 liraya çıkarttım. 5 lirada kağıdın büyük bir çoğunluğunu elime geçirdim. Yani borsada dilediğim şekilde yönlendirebileceğim bir fiyata getirdim. Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki vurguncu ifadesine de çok fazla takılı kalıp da abartmayın. Evet, doğrudur ama spekülatörlük yasaldır ve borsada olması gereken insanlar ve spekülatörler dünyanın en zeki, en akıllı insanlarıdır. Öyle her baba yiğidin, herkesin spekülatörlüğe soyunabilecek potansiyeli yoktur. Ve kılı kırk yararlar. Kılı kırk yararlar.
Kesinlikle bilanço ve mali tablolarla hareket ederler. Yani spekülatör aptal bir adam değildir. Gidip de hisse parasını çöpe yatırmaz. İvmeyi yakalamıştır, görmüştür şirkette. Bunun zaten büyük bir çoğunluğunu eline geçirdikten sonra borsada çok fazla maliyet de yoktur. Hedefi hisseyi 2 liradan aldığı hisseyi 7 liradan boşaltacaktır. Ve bir müddet sonra hisseyi alır, 7 liraya taşır. Şimdi hedef satacağı fiyatı belirlemiş. 7 lira. Bakın yüzlerce yüzlerce size örnek verebilirim. Borsada bu tür ağlayan arkadaşlarla dolu. Şimdi 2 liradan aldı, yavaş yavaş 7 liraya getirdi. Bunu 7 liradan verecek ama yatırımcı 2 liradan gelip de 7 liraya çıkmış kağıda girmez. Psikolojik olarak girmez, almaz. O zaman ne yapacak? Alır bu kağıdı 9 liraya çeker. Ama kafasında satacağı fiyat 7 liradır arkadaşlar. Bunu 7 liradan satabilmesi için bunu 9 liraya çıkartır. 11 liraya çıkartır. 12 liraya çıkartır. Burada alıcı yoktur arkadaşlar. Bu hisse gider. Bu kendi lotlarıyla oynuyor. Kendisi koyuyor, kendisi alıyor. Kendisi çalıyor, kendisi oynuyor. Çünkü 2 liradan kalkmış 12 liraya gelmiş. Bu çok primlendi diye küçük yatırımcı ürker girmez. Fakat bu arada finansal okurluğunuz varsa bilançodaki eksik zayıf noktaları o da görüyordu. Yani parayı çok daha fazla burada tutmaya, bağlamaya, zarar yazmasına veya kardan zarar etmesine kendinin müsaade etmez. Tekrar alır gelir, kağıdı 15 liraya götürür. Peki bu hissenin ederi nedir?
Piyasa yani açıklamış olduğu bilanço doğrultusunda o tarihte olması gereken fiyatı 9 lira. Şu da olması gereken fiyatı olsun. Evet, hissenin olması gereken fiyatı 9 lira. Fakat onun için makul fiyat 7 liradır. Kağıt geldi 15 liraya. Tabii ben kısaca gidiyorum. Bu arada böyle inişler çıkışlar böyle dümdüz yukarıya çıkmaz. Bu arada kar realizasyonları yapar, işte 4 liradan satar, tekrar 3 liradan küçük yatırımcının elinden alır, tekrar 4 liraya, 5 liraya, 4 liraya, 5 liraya. O arada da gene bu maliyetini düşürmenin oyunlarını borsada oynar. Şimdi 15 liraya geldi, hisse başlar gerilemeye. 14 liraya gelir. Bunu 14 liraya çeker. Bir müddet sonra 13 liraya çeker. 10 liraya çeker. Şimdi %50 aşağıya geldi. Burada yavaş yavaş, vay be, kağıt 15 liradan 10 liraya geldi. Küçük yatırımcı tekrar bunun 15 liraya gidebileceği potansiyelini düşünerek burada ufak ufak işte 10 liralarda, 9 liralarda olması gereken fiyatlarında hisse senedine girmeye başlar. Ve kağıt gelir 7 liraya. Hisse gelir 7 liraya. 7 liraya gelinceye kadar hissenin büyük bir bölümünü küçük yatırımcının kucağına son kullanıcı olarak verir. Bakın grafiklerin, hani hepiniz teknik analizlerle boğuşuyorsunuz. Şu hareketleri bütün hisselerde göreceksiniz. Onun hedeflediği fiyattan zaten vermiştir malı. Ama bunu 7 liradan verebilmesi için bunu ilk önce bir 15 liraya çekmesi lazım.
Çünkü küçük yatırımcı 7 liradayken almaz. Çünkü küçük yatırımcı finansal okurluğu yok. 4 liralardayken bu hissenin ucuz olduğunu bilmez. 2 liradan 7 liraya gitti, yükseldi diye hisse senedine yapışmaz. Bu hisse 15 liraya gidip 7 liraya geriye çekildiği zaman hurra hücum eder. Zaten hedeflediği fiyata vermiştir. 2 liradan aldığı hisseyi 7 liradan vermiş, temiz parayı kazanmıştır. Şimdi kağıt gelmiş 9 liraya. Ederi 11 lira. Ama 9 liralarda kağıt motor çekmiyor. Motorun sesi değişti. Nedir o? Mali tablolar ağır yük içerisinde. Tamam, ederi 12 lira. Ama bu illaki 12 liraya gidecek diye bir kayde yok. Bunun 12 liraya gidebilmesi için baz etkisiyle olması gereken fiyatı 12 liradır. Ama 9 lirada fiyatlanırken mali tablolar aksamaya başlar. Bu 12 liraya da gidebilir, 9 liradan geriye de dönebilir. Şimdi ben demişim ki arkadaş bak, finansal borçları artmış, ticari borçlar kısa vadeli yabancı kaynakların artışının ana kaynağını ticari borçlar değil, finansal yük ana kaynak oluşturuyor. Efendim şirket karlılığı zarara dönüşmüş. Yani aşağıya mali tablolarda aşağıya bir eğilim var. Dikkatli olun demişim. Kağıt gitmiş 15 lira. Yani ben seni burada ikaz ettiğim için sen şimdi sonra arkadaşlar, yani ben kimseye al, sat, tut, beni kanala eski aboneler bilirler. Benim üslubum da değil, tarzım da değil. Size bu şekilde kim yardımcı oluyorsa onun peşini bırakmayın. Onun peşini bırakmayın. Gidin o kanallara abone olun. Burada bir dakika durmayın.
Ben yanlış bir veya yalan bir rakam mı vermişim? Manipülasyon mu yapmışım? Kamu aydınlatma platformuna şirket ne göndermişse o rakamları değerlendirmiş. Niye benim yüzümden? Hayır, niye benim yüzümden? Ben sana doğruları, gerçekleri söylemişim. Ama sen spekülatifliğin ne olduğunu, borsada kuralların ne olduğunu bilmiyorsun ki. Ya sen tezgahtarlığını yapmadığın işin patronluğuna soyunmuşsun, kaldırımdan geçen vatandaşa kütlüyorsun. Yani burada işler nasıl yürüyor, burada hisseler nasıl fiyatlanıyor biliyor musun? Yok. İşte arkadaşlar, bu sosyal mecrada işte uçacak, kaçacak, gidecek, şöyle olacak, böyle olacak diye bu tür yaygaracılık yapan, efendim değnekçilik yapan, çığırtkanlık yapanlar bu borsayı bilmeyen arkadaşları ne yazık ki bu şekilde alıştırdılar. Çünkü onlar da biliyorlar ve bunu bilinçli olarak yapıyor. Ya şu borsada fiyatlanmanın, bu spekülatif fiyatın ne olduğunu bilmeden, bu lehte de olabilir, aleyhte de olabilir. Müsbet de olabilir, menfi de olabilir. Yani bunun tam tersi de olabilir. 15 liralık kağıdı gelir 2 liraya kadar verir. Bakın, 20 lira olması gereken değeri 20 liradır. O 20 lira olması gereken fiyatı 2 liraya kadar verir. Kimse de ağzını açıp tek kelime edemez. Şirket ne yapıyor? Niye kendi hisselerini almıyor? Şirket ne kadar kendi hissesini alabilir? Şimdi yeni bir şey çıktı. Şirket kendi hisselerini alıyor diye sanki çok iyi bir şey, fevkalade bir şeymiş gibi bunu yatırımcıya anlatıyorlar. Bir şirketin kendi hisselerini alması iyi bir şey midir?
Ya da bir şirket kendi hissesinin ne kadarını alabilir? Sorun bakalım ya, bunları bir sorun yani. O hani şirket kendi hisselerini alıyor, kendi hisselerini topluyor diyenlere sorun bakalım. Bir şirket kendi hissesinin ne kadarını alabilir diye bir sorun bakalım. Sonra burası serbest piyasa. Şirket buna bir şey yapamaz ki, müdahale edemez ki. Sen al, varsa paran dolaşımdaki hisselerin tamamını sen al, eline geçir. İstediğin fiyatı sen belirle. İşte bu yüzden benim buradaki amacım bilinçli bir yatırımcı kitlesi yaratabilmek. Çünkü 20 liralık kağıdı 2 liraya spekülatör indiremez. Böyle bir şeye teşebbüs ettiğinde spekülatör zarar eder. Niçin? Bilinçli bir yatırımcı onu 2 liraya getirirken, yani onun 2 liraya bilinçli olarak getirdiğini anlar. O her verişinde küçük yatırımcılar onun elinden ucuzdan malı alırlar. Ve bir daha da bu işe kalkışamaz. Hatırı sayılır bir parayı kaybetsin, böyle 20 liralık kağıdı 5 liraya, 10 liraya, 2 liraya kadar düşürüp de milletin elinden ucuzdan malı toplamak için vurgunculuk yapmaya kalkıştığında küçük yatırımcı elinden malı alsın, ona böyle bir güzel hatırı sayılır hasar versin, bu hareketi bir başka şirket hissesinde asla yapamaz. Kulağına o ders küpe olur. O zarar ona küpe olur. Ya da 7 liradan vereceği kağıdı 15 liraya götüremez. Niçin? 9 liraya 7 liraya geldiğinde zaten bilinçli küçük yatırımcı onunla beraber 2 liradan almaya o da başlar. Kağıtın olması gereken fiyatı 9 lira mı? Küçük yatırımcı 7 liradan ondan önce onun eline verir o malı. O ondan sonra götürür 15'e, indirir 7'ye, kendi kendine oynar. Küçük yatırımcı da buna girmez.
Evet arkadaşlar. Umarım <laughs> yani birçoğunuz bunu biliyordur da en azından kanala yeni abone olan arkadaşlara da bir kez daha işleyeyim dedim. Herkese iyi geceler, kayıpsız seanslar. Dikkatli olun arkadaşlar.